Pinterest'te yalnızca 10 dakikanızı ayırarak haftada 500 dolar kazanabileceğinizi biliyor musunuz? Günde 10 dakikanızı ayırarak ayda 1500-2000 dolar kazanabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz ürünleri üretmeden, kargolamadan sizler de para kazanabilirsiniz. Bunu komisyon alarak yapacağız. Neredeyse hiçbir zahmete girmeden internetten kolay bir şekilde para kazanabileceksiniz. Kendinize ek gelir, hatta pasif gelir oluşturabiliyorsunuz. Peki Pinterest üzerinden haftada 500 dolar nasıl kazanabilirsiniz? Pinterest üzerinden nasıl ek gelir elde edebilirsiniz? Buna geçmeden önce size bir arkadaşımla olan küçük bir anıyı anlatmak istiyorum. Arkadaşımın ismi Can. Can gerçekten çok zor dönemlerden geçiyordu. İstanbul'un merkezi sayılabilecek bir yerde çok düşük bir paraya garsonluk yapıyordu. Her gün 12 saat ayakta kalıyor ve insanların kaprisleriyle uğraşıyordu. Akşam eve geldiğinde elinde avucunda kalan paranın sadece kiraya ve faturalara yettiğini görüyordu. Doğru dürüst bir yemek, tatil ya da bir sinemaya gitmek onun için bir lükstü. Bir akşam bana geldi. Gözlerinin yorgunluktan şişmiş olduğunu görebiliyordum. Masaya oturdu ve ismini çekti. Abi dedi, ben bu internette anlattığın para kazanma, yatırım yapma şeylerine inanmıyorum dedi. Bunların hepsi yalan dolan dedi. Bu pasif gelirmiş, internetten para kazanmak ya da yatırım yaparak para kazanmak, bunların hepsi yalan dolan dedi. Ben ne senin gibi bir yazılımcıyım dedi, ne de sosyal medyada bir influencer'ım dedi, ne de yatırım yapacak mal varlığım, sermayem var dedi. O anda ona bakıp gülümsedim. Can'a dedim ki sana bir meydan okuma sunacağım dedim. Yalnız bir saat boyunca beni dinlemeni, sadece günde 10 dakikanı ayırmanı istiyorum dedim. Ona tek bir ürüne bile dokunmadan sadece görsel pazarlama tekniklerini kullanarak dolar cinsinden affiliate marketing yöntemini kullanarak para kazanabileceğini gösterdim.
Bu kısmı koymayı unutmuşum. 3 hafta sonra Can bana bir ekran görüntüsü attı. Ekran görüntüsünü açtığımda gördüğüm şey bir banka statement'iydi. Banka işlem notuydu. Banka işlem notuna, statement'ına baktığım zaman gördüğüm şey Can'a bu 3 hafta içinde son haftada tam tamına 550 dolar yattığıydı. Yani Can'ın yaptığı bu emek verdiği, günde 10 dakikasını harcadığı şey sonunda ödemişti.
Şimdi öncelikle hangi yöntemi kullanacağımıza bakacağız. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. 10 dakika anlamanız için yeterli. Bugün Pinterest'i kullanacağız. Hızlı bir şekilde hemen sitesine giriş yapalım. Bu yöntemin çalışmasının nedeni pek çok kişi Pinterest'ten habersiz ve bu yöntemi kullanmıyor. Ve siz ilk giren kişilerden olacağınız için bu sistemde hemen para kazanmaya başlayabilirsiniz. İhtiyacınız olan tek şey bir telefon veya bir bilgisayar ve tabii ki internet. Peki ne yapacaksınız? Video ve fotoğraf paylaşacaksınız. Size bunları tam olarak nasıl yapacağınızı ve Pinterest üzerinden nasıl paylaşacağınızı göstereceğim. Şu anda kafanızda soru işaretleri olabilir, ne yapacağım diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama bana inanın, videonun tamamını izlediğinizde kafanızda bir soru işareti kalmayacak. Bu kadar konuşma yeter, ne istediğinizi biliyorum. Hadi gelin videoya geçelim. İlk olarak Pinterest'te para kazanmak için hesap oluşturmanız gerekiyor. Pinterest'in sitesine gidelim ve kaydolalım. Burada e-mailinizi, şifrenizi ve doğum tarihi gibi bilgilerinizi giriyorsunuz. Pinterest hesabınızı açtıktan sonra önemli bir noktaya geliyoruz arkadaşlar.
Bir logo koymanız gerekiyor. Logonuzun üzerinde çalışır ve güzel bir logo koyarsanız dikkat çekici olur ve satış yaptığınızda insanlar logonuzu görecek ve dikkat çeken başarılı profesyonel bir logo ise burada size güvenleri daha da artacak ve almaktan tereddüt etmeyecekler. Yani basit ve dikkat çekici bir logo koyarak bir adım öne çıkabilirsiniz. Unutmayın, siz bir satıcısınız, bu işten para kazanacağız. O yüzden biraz dikkatli bir şekilde güzel bir logo hazırlamaya önem verin. İşin en zor kısmına gelelim. Ne satış yapacağız, ne satış yaparak para kazanacağız ve buna göre de bir isim belirlememiz gerekiyor. Ben Global Cash diye bir hesap oluşturacağım ve bunun üzerinden paylaşımlar yaparak para kazanacağım. Profil fotoğrafımızı değiştirdik ve ismimizi de hazırladık. İnsanlar ürün alırken adınıza ve logonuza bakacak. Bu yüzden buraya biraz önem veriyoruz. Peki ne kullanıyoruz ve bu parayı nasıl kazanıyoruz? Benim bir sitem yok, benim bir ürünüm yok, ne yapmalıyım diyorsanız yapacağımız şey affiliate marketing. Yani affiliate marketing, bir satıcı buluyoruz bir yerden ve üzerinden komisyon kazanıyoruz. Türkçe'ye çevirirsek affiliate marketing'de bunun ismi bağlı kuruluş pazarlaması olabilir. Eğer bağlı kuruluş pazarlamasını bilmiyorsanız size bunu öğreteceğim, göstereceğim adımlarıyla teker teker kafanızda soru işareti kalmayacak. Eğer daha önce bunu duyduysanız farklı siteler üzerinden kazanç yapmaya başlayabiliriz. Genel olarak yapacağımız şey bir ürün bulmak ve bu ürünü pazarlamak. Genel olarak bu ürünü satan kişi farklı. Biz bu ürünü sadece pazarlama aşamasında bulunacağız. Ürünü tanıtacağız. Eğer satılırsa bunun üzerinden komisyon alacağız. Bunun için size Digistore 24 sitesini göstereceğim. Sizler de tabii ki başka platformları kullanabilirsiniz. Siteye giriş yaptığımız zaman Affiliates kısmına geliyoruz arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz bu ürünlerin sizler de satışını, pazarlamasını yaparak para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Alacağınız komisyon tutarları da zaten ekranda gözüküyor arkadaşlar. Bazı ürünlerden %80 civarında komisyon alınırken bazı ürünlerden %20 gibi komisyonlar alınabiliyor. Yani bu miktar biraz değişebiliyor. Farklı farklı platformlar, farklı farklı siteler mevcut arkadaşlar. Amazon üzerinden de sizler ürün bulmaya çalışıp satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Digistore 24 var, Trendyol gibi siteler var. Ama size önereceğim şey arkadaşlar, yabancı insanları bulup satmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü böylece geliriniz euro ve dolar üzerinden olur. Bir satış yapan şahıs buluyorsunuz. Bu şahısın ürününü sizler pazarlıyorsunuz. Satış yapıldığı zaman ikiniz de para kazanıyorsunuz. Şimdi bir yazıya ihtiyacımız var arkadaşlar. Pinterest üzerinden para kazanabilmemiz için de bu görselleri burada paylaşacağız. Ve bize bir görsel bir gerekiyor arkadaşlar. Gelin hemen bir görsel bulalım. Bunun için de Canva'ya giriş yapıyoruz. Canva'ya giriş yaptıktan sonra hemen Pinterest yazıyoruz ve buradaki Pinterest pinlerinden birini seçiyoruz. Boş bir sayfa açılıyor gördüğünüz gibi. Ardından bileşenler kısmına geliyorum. Burada bir araştırma yapıyorum. Paylaşacağım görseli oluşturmaya çalışıyorum. Örneğin para yazıyorum. Hemen bir araştırma yapmaya başlayalım arkadaşlar. Görsellerden hemen bir tanesini seçeceğim şimdi. Örneğin şu görseli aldım arkadaşlar. Bunu biraz ayarlayacağım. Biraz uzatıyorum. Şimdi bir yazıya ihtiyacımız var. Burada İngilizce bir yazı kullanacağım. Çünkü yabancı insanlara satış yapmak istiyorum. Görsel ayarladım. Yazımı yapıştırıyorum. Biraz daha düzenleme yapacağım yazım üzerinde. Görselimiz neredeyse hazır.
Son formu burada. Şimdi Pinterest'teki indir bölmesinden, download bölmesinden bu görseli indiriyorum. Pinterest'te tekrardan giriş yapıyoruz arkadaşlar. Buradan oluşturulanlar bölümüne geliyoruz ve pin oluştur seçeneğine tıklıyoruz. Açılan sayfada dosyamızı buraya atıyoruz. Başlık, açıklama, bağlantı girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunları hemen doldurmaya başlayalım. Ama burada önemli olan bir nokta var. Bağlantı ekleyin bölümü arkadaşlar. Bu kısmı çok düzgün bir şekilde yapmanız gerekiyor. Buraya hemen örnek bir başlık ekleyeyim ama bu başlığı tabii ki siz kullanmayın. Ne satacaksanız, hangi ürüne ilginiz varsa direkt o başlığı ekleyin oraya. Şimdi açıklama kısmına da bunu da ekledim. Para emojisi de kullanmak istiyorum arkadaşlar. Ürünü bulduğumuz sitede arkadaşlar kendimize ait referans linkimiz olacak. Herkesin kendine ait bir referans linki var. Bu kişiye özel. Yani ürünü bulduğumuz siteye yönlendirecek o linki bulup buraya yapıştırıyoruz. Bunu tabii ki bağlantılar bölümüne de koyabilirsiniz ama direkt bağlantılar bölümüne koyarsanız biraz karmaşık durabilir. O yüzden size bağlı olan bir şey koymayabilirsiniz. En iyisi örnek olması için arkadaşlar bir tane örnek yapıyorum. Kendi ürünümü bulduğum siteye giriyorum. Burada Create New'e tıklıyorum. Yani yeni bir ürün yaratıyorum. Buraya kendi YouTube linkimi koyuyorum. Tabii buraya siz ürününüzün linkini koyacaksınız. Enter'lıyorum. Başarılı bir şekilde link oluştu arkadaşlar. Buraya siz kendi ürününüzün ismini koyacaksınız. O satış yapacağınız ürün. Ben şu anda deneme amaçlı yaptım bunu. Pinterest'e geliyorum ve buraya yapıştırıyorum. Bu bitly şeklinde oluştuğu için çok da karmaşık durmuyor. Direkt olarak linki de belirtmiyor. Bağlantı bölümünde de tekrar koyabilirsiniz ve pininizi yayınla diyerek arkadaşlar pininizi oluşturabilirsiniz. Kesinlikle yapmanız gereken şey arkadaşlar bunu yabancılara satacakmış gibi uğraşmanız, ayarlamanız, yapacağınız resimler, yazı hepsi yabancılara İngilizce olması gerekiyor. Yani İngilizce paylaşımlar yapacaksınız, İngilizce hesap oluşturacaksınız ve affiliate marketing yapabileceğiniz çok farklı platformlar mevcut arkadaşlar. Pinterest üzerinden bu şekilde paylaşımlar yaparak insanları çekebilirsiniz arkadaşlar. Pinterest'in önemi buranın çok fazla dikkat çekmeyen bir alan olması ve çok fazla yarışma olmaması. Aynı şekilde bunu Facebook'ta da yapabilirsiniz. Facebook sayfalarında da bu görselleri, linkleri paylaşabilirsiniz. Tabii ki TikTok üzerinden de bu şekilde para kazanabilirsiniz. Instagram üzerinden de bu şekilde para kazanabilirsiniz. Size verdiğim bu örnek sadece Pinterest'ti. Videoya bir like vermeyi, beğeni vermeyi unutmayın.